Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere sunuyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde Süper Loto çekilişimize özel 60 adet topumuz bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor. Yine yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyor olacaklar efendim. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, siz de hoş geldiniz. Ve Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, siz de hoş geldiniz. Eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Saatlerimizi kontrol ediyoruz. Stüdyomuzda 21.31'i gösteriyor saatlerimiz. Süper Loto çekilişimizin kurallarını sizlerle yeniden paylaşacak olursak. 60 adet topumuz bulunuyor. 60 numara arasından 6 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz canlı yayında. Eğer sizler 6 numaranın 6'sını da doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz ki bu akşam büyük ikramiyemiz 3.315.429 TL sevgili izleyenler. Arkadaşlarımın da şu anda alt bantta tüm küsuratıyla sizlerle paylaştığı gibi. Eğer hazırsanız efendim Süper Loto çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. Şimdi şeffaf küremizde toplarımız hazırlanıyor. 60 adet topumuz hazır. Makinelerimiz her zaman olduğu gibi el değmeden çalışıyor olacak. Toplarımız hava akımıyla karışıyor. Bakalım Süper Loto çekilişimizin ilk şanslı numarası ne olacak? Saniyeler sonra bunu hep birlikte görüyor olacağız. Ekranımızın sağ tarafında sizler de çıkan numaraları bizlerle eş zamanlı olarak takip edebileceksiniz. 37 ilk şanslı numaramız oluyor bu akşam için. İkincisi için toplar karışıyor.
46 oldu ikinci şanslı numaramız. Üçüncüsü için toplarımız karışıyor. 6 numaraya tamamlayacağız. Büyük ikramiyenin sahibini veya sahiplerini bulmak için. Bakalım üçüncü numaramız ne olacak? 34 oldu üçüncü numaramız. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi www.millipiyangoonline.com üzerinden yahut Milli Piyango TV YouTube kanalı üzerinden canlı olarak seyredebilirsiniz. Dördüncü kazandıran numara için toplar karıştı. 41 oldu dördüncü şanslı numaramız. Çekilişimizi tamamlamak için son iki numaramız. Evet, yine bir başka hatırlatmamız. Milli Piyango Şans Oyunları aplikasyonumuzu indirerek buradan da oyunlarımızı oynayabilir. Yine sonuçlara da bu uygulama üzerinden bakabilirsiniz. Evet, 5. şanslı numaramız da 56 oluyor ve son numaramız ne olacak? Bu en heyecanlı an, çünkü büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirleyecek olan 6. numara olacak bu. Evet, 6. numaramız bu akşam için 58 oldu. Şimdi numaralarımız küçükten büyüğe sıralanarak ekranlarımıza geldi. 34, 37, 41, 46, 56 ve 58 bu akşamki Süper Loto çekilişimizin 6 şanslı numarası oldu sevgili izleyenler. Süper Loto çekilişlerimiz her salı, perşembe ve pazar günleri saat 21.30'da şans merkezimizde canlı olarak çekiliyor. Canlı olarak da sizlere naklediliyor efendim. Yarın saat 15.30'da Milli Piyango çekilişimiz var. 23 Nisan özel çekilişiyle karşınızda olacağız. Özel ikramiyesiyle de elbette ki. 20.30'da ise yarın 10 numara çekilişiyle yine canlı yayında karşınızda olacağız. Ben hemen çekiliş heyetimize dönerek çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bu akşam da bizi canlı yayında yalnız bırakmadıkları için kendileri evraklarımızı imzalarken son bir hatırlatmayla ben de yayınımıza veda ediyorum efendim. www.millipiyangoonline.com'dan hem oyunlarımızı oynayabilir, hem buradan sonuçlarımıza bakabilir, hem de Milli Piyango şans oyunları ile ilgili merak ettiğiniz her detayı buradan öğrenebilirsiniz efendim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.